Dropshipping, ürünleri satarken depolama veya nakliye gibi sıkıntılarla uğraşmadan iş yapabilme imkanı sunar. Düşünün ki, sipariş alırken tüm bu karmaşık süreçleri tedarikçi sizin yerinize yönetiyor. Böylelikle, işinize odaklanırken zaman ve enerji tasarrufu sağlıyorsunuz. Web sitenizi oluşturmak için Shopify, gerçekten de harika bir seçimdir. Bu platform sayesinde hızlı bir şekilde bir mağaza kurabilir ve yüzlerce ücretsiz tema arasından dilediğinizi seçerek işinize başlayabilirsiniz. Kısa süre içinde sanal vitrinizi hayata geçiriyorsunuz. Başarılı bir dropshipping işinin anahtarı, trend olan ürünleri bulmaktır. Instagram gibi sosyal medya platformlarında viral hale gelen ürünleri takip ederek, hangi ürünlerin dikkat çektiğini etkili bir şekilde belirleyebilirsiniz. Böylece piyasada öne çıkan ürünleri hızlıca seçme fırsatına sahip oluyorsunuz. Hedef kitlenizin ilgisini çeken ürünleri bulmak, gerçekten de kritik bir adımdır. Sosyal medya platformları ve hashtagleri kullanarak hangi ürünlerin popüler olduğunu belirleyebilir ve bu sayede iş stratejinizi daha da güçlendirebilirsiniz. Bu, sizi rakiplerinizden ayıran bir avantaj yaratır. Ürünlerinizi satabilmek için güvenilir bir tedarikçi bulmak zorunludur. Platform tabanlı tedarikçiler, siparişlerinizi otomatik olarak yönetmenize olanak tanıyarak iş yükünüzü büyük ölçüde azaltır. Bu güvenilirlik, müşteri memnuniyetini sağlamada da önemli bir rol oynar. Fiyat belirlerken, rakiplerinizin fiyatlarını dikkatlice kontrol etmelisiniz. Pazar fiyatına göre rekabetçi bir fiyat belirlemek, satışlarınızı artırmak için etkili bir yöntemdir. Bu, müşteri çekme konusunda sizi bir adım öne çıkarır ve pazar payınızı genişletir. Özel tedarikçilerle çalışmak, kâr marjınızı artırma potansiyeline sahipken daha iyi hizmet almanızı da sağlar. Ancak, işinizi başlatmadan önce bu seçeneği düşünmekte fayda var. Uzun vadede, bu strateji işinizi büyütme yolunda önemli bir adım olabilir. Ürün sayfanızda yüksek kaliteli görseller kullanmak, müşteri çekmek için oldukça kritik öneme sahiptir. Unutmayın ki, müşteriler genellikle ürünleri yalnızca görsellere bakarak satın alırlar. Bu yüzden kaliteli görseller, ürününüzün değerini artıran bir unsur olarak öne çıkar. Ürün açıklamalarında, ürünün yaşamınıza nasıl fayda sağlayacağını vurgulamak da oldukça önemlidir. Müşteriler, çoğu zaman ürün özelliklerinden çok, bu ürünlerin kendilerine ne gibi yararlar sunacağını önemser. Bu noktada, dikkatli ve etkili bir dil kullanmak işinizi kolaylaştırır. Temizleme ürününün etkili bir şekilde işe yaradığını göstererek, izleyicilerin dikkatini çekmek kritik bir stratejidir. Bu, ürünün değerini vurgulamak için oldukça etkili bir yöntemdir. Müşteriler, gözlerine hitap eden kanıtlarla daha fazla ikna olurlar.
Reels videolarında tahmin edilemezlik, içerik oluşturucuların dikkat etmesi gereken önemli bir faktördür. Bu durum, izleyici etkileşimini artırmak için yeni stratejiler geliştirmeyi gerektirir. İzleyicinizin ilgisini sürekli canlı tutmak için bu unsuru aklınızda bulundurmalısınız. Reklam kampanyalarında doğru bütçe yönetimi, müşteri kazanım maliyetini optimize etmek açısından kritik bir rol oynar. Bu strateji, satış hedeflerinize ulaşmak için hayati öneme sahiptir. Her bir harcamanızın değerini bilmek size büyük bir avantaj sağlar. Siparişlerin teslim edilmemesinin nedenleri arasında sahte siparişler ve nakit teslimat isteğinin az olması yer almaktadır. Bu durum, işletmelerin maliyetlerini artırarak karlılığı zorlaştırıyor. İş fizibilitenizi koruyabilmek için bu sorunları önceden tespit etmelisiniz. R T O maliyetleri, siparişlerin geri dönmesi durumunda işletmelere ek yük getiriyor. Bu maliyetler, toplam kar hesaplamalarında mutlaka dikkate alınmalıdır. Aksi takdirde, gizli kayıplarınızın farkında bile olmayabilirsiniz. Müşteri onayı süreci, teslimat öncesi siparişlerin doğrulanmasını sağlıyor. Bu yöntem, sahte siparişlerin azaltılmasına yardımcı olurken, aynı zamanda müşteri güvenini artırır. Güçlü bir onay süreci, müşteri memnuniyetinin temelini oluşturur. Başvuru sürecinde, bir başarı yöneticisi ile görüşerek hedeflerinizi paylaşmanız çok değerlidir. Bu tür bir görüşme, program hakkında daha fazla bilgi almak ve kişisel hedeflerinizi belirlemek açısından önem taşır. Yönlendirme alarak en iyi nasıl ilerleyeceğinizi keşfedebilirsiniz. Bütçeniz yoksa endişelenmenize gerek yok. Çünkü başka bir yöntemle para kazanmanız da mümkün. Gelecekte istediğiniz zaman programa katılma imkanınız var. Esneklik, iş dünyasında sıklıkla değerlendirilen bir avantajdır. Videoyu izledikten sonra geri bildirimde bulunmayı unutmayın. Ayrıca, e-ticaret ve dropshipping ile ilgili daha fazla içerik için kanala abone olabilirsiniz. Unutmayın, bilgi paylaşımı iş dünyasında her zaman değerlidir.